Ürümçi katliamı birçok ülkede protesto edildi. Katliamın on ikinci yılı dolayısıyla İsveç'in başkenti Stockholm'le İngiltere'nin başkenti Londra'da Çin yönetimi protesto edildi. İsveç Uygur Maarif Derneği üyeleri Doğu Türkistan'ın başkenti Urumçi'de beş Temmuz iki bin dokuzda gerçekleşen olayların on ikinci yılı nedeniyle Çin'in Stockholm Büyükelçiliği önünde toplandı. İngiltere'de Çin'in Londra Büyükelçiliği önünde toplanan protestocular da Uygur Türklerinin maruz kaldığı çalışma kamplarıyla yeniden eğitim adı verilen kamplarda tutulması gibi uygulamalara son verilmesini istedi. Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği'nin öncülüğünde Çin'in İstanbul Başkonsolosluğu yakınlarında bir araya gelen Uygurlar ellerinde Doğu Türkistan bayraklarıyla Çin aleyhine sloganlar atarak tepkilerini gösterdiler. Bunlarla birlikte A B D, Avustralya, Almanya, Japonya ve Kazakistan gibi birçok ülkede Çin karşıtı protestolar ve Urumçi katliamının kurbanlarını anma etkinlikleri düzenlendi. Merkezi Almanya'nın Münih kentinde bulunan Dünya Uygur Kongresi beş Temmuz iki bin dokuzda gerçekleşen ve Urumçi katliamı olarak adlandırılan olayların on ikinci yıl dönümünü anmak için dört Temmuz Pazar günü bir basın açıklaması yayınladı. Basın açıklamasında her yıl beş Temmuz'un Çinli yetkililerin Uygurlara yönelik acımasız davranışlarının üzücü bir hatırlatıcısı olduğu belirtildi. Çin hükümeti ise beş Temmuz Pazartesi günü açıklama yaparak güvenliğin korunmasının insan hakları olduğunu belirtti. Dünya Uygur Konseyi Başkanı Dolkun İsa yaptığı basın açıklamasında son on iki yıldır her beş Temmuz'da dünyanın dört bir yanındaki Uygurlar Urumçi katliamında Çin hükümeti tarafından şehit edilen kurbanlarını anıyor dedi. Dolkun İsa beş Temmuz iki bin dokuzdan bu yana geçen yıllarda Uygurların tüm temel haklarının ellerinden alındığını keşfettiklerine ve bugünse Uygurların soykırımla karşı karşıya olduğuna dikkat çekti. Çin basınında çıkan haberlere göre güçlü uluslararası suçlamaları tersine çevirmeye çalışan Uygur Özerk Bölgesi hükümeti beş Temmuz'da Pekin'de on ikinci Sincan basın toplantısını gerçekleştirdi. Sincan'da terörle mücadelede ilk zafer elde edildi konulu toplantıda son dört yıldır Doğu Türkistan'da herhangi bir terör saldırısının gerçekleşmediği aktarıldı ve bu Çin'in zaferi olarak ilan edildi. Çin hükümetinin Doğu Türkistan'da son dört yıldır Naziler gibi devlet terörü yürüttüğüne, toplama kamplarında milyonlarca Uygur'a işkence ettiğine ve hayatta kalanları sıkı takip ederek onları korku içinde yaşamaya zorladığına dikkat çeken analistler, böyle bir durumda Çin'in bahsettiği sözde terör eylemlerinin gerçekleşmesinin mümkün olmadığını söylüyor.
Çin'de aralarında dev taksi paylaşım programı Didi'nin de bulunduğu bazı teknoloji şirketlerinin uygulamalarına yasak getirildi. Gerekçe olarak şirketlerin kullanıcı gizliliğini ihlal etmeleri gösterildi. Pekin yönetimi yerli teknoloji devleri üzerindeki baskılarını arttırıyor. Ülkenin siber güvenlik kurumu Didi ve üç ayrı uygulamanın satıştan kaldırılmasına karar verdi. Kurum karara gerekçe olarak şirketlerin kullanıcı gizliliğini ihlal etmesini gösterdi. Karara göre şirketler faaliyetlerini sürdürebilecek ancak yeni kullanıcı kaydı yapamayacak. Didi ve diğer üç şirket son dönemde Amerikan borsalarında halka arz edilmiş firmalar arasında yer alıyordu. A B D'nin Florida eyaleti Miami şehrinde yirmi dört Haziran'da bir kısmı çöken on üç katlı binanın enkazındaki arama kurtarma çalışmalarında üç kişinin daha cesedine ulaşılmasıyla ölü sayısı yirmi yediye yükseldi. Miami-Dade İlçe Belediye Başkanı basın toplantısında binanın enkazında devam eden çalışmalarda üç kişinin daha cesedine ulaşıldığını ve ölü sayısının yirmi yediye ulaştığını bildirdi. Başkan enkaz altındaki yüz on sekiz kişiden halen haber alınamadığını aktardı.